Herkese merhaba. Erdem Balkan Hoca'nın güzel bir geometri problemine iki aşamada çözüm bulacağım. Birinci aşamada alfayı tespit edeceğim. İkinci aşamada A D C'nin çevresini bulacağım. Bunun için daha önce kanalımda ispatladığım şu yardımcı üçgeni kullanacağım. Bunu ana üçgene yerleştireceğim. Şu üçgenin içerisine yerleştireceğim. Şurası otuz derece, burası da on derece. Ana üçgenimizde burası otuz derece, burası yirmi derece. Şunlar zaten aynı, on derece ve on derece. O yardımcı üçgeni ana üçgenin içerisine yerleştirirsek böyle bir görüntü elde ederiz. İki dış açıortayın arasındaki açı doksan eksi M A bölü iki diye doksan eksi M A bölü iki şeklinde hesaplanabiliyordu. Şimdi bu kuralı burada kullanacağım. Şu C açısının yarısını doksandan çıkarırsam seksen ediyor. Burası da seksen olduğuna göre dolayısıyla E noktası A D C'nin dış merkezi diyebilirim. Bu yüzden de burası yetmiş derece ve burasına da kırk derece diyebilirim. Buralara da otuz derece, otuz derece diyebilirim. Haliyle birinci aşamayı tamamlamış olduk. Alfayı kırk derece bulduk. Şimdi ikinci aşamaya geçelim. İkinci aşamamızda şu üçgenin çevresini tespit edeceğiz. Bunun için de şu bir numaralı üçgeni A B boyunca katlayacağım. Katladığım zaman şöyle bir görüntü elde ederim. Burası açıortay olduğundan dolayı x tam buraya doğrusal olacak şekilde, yani A C ile doğrusal olacak şekilde x buraya gelecektir. altı birimlik uzunluk buraya gelecektir ve on derecelik açı buraya gelecektir. Buraya D üssü diyelim. Şimdi de C noktasından doğrusal bir şekilde Y birim kadar bir uzunluk alalım. Buraya da E noktası diyelim. D ile E'yi birleştirirsem bir ikizkenar üçgen olacağından dolayı ve dış açısı yirmi derece olacağından dolayı burası on, on, burası da on derece olacaktır. Son olarak E ile B'yi birleştirelim. Bu açı on, on derece, bu açı da on derece. Dolayısıyla burası otuz derece ise burası da kirişler dörtgeninden otuz derecedir. Ee, dış açımız elli derece, burası kırk derece, burası on derece ise on derece olacaktır. İki iç bir dıştan dolayı burası on derece olacaktır. Toplamda şu açımız kırk derece. Bu açımız da kırk derece. Dolayısıyla D üssü B yani altı birimlik uzunluk X, Z, Y, Z toplamına eşit olacaktır. Ve böylece ispatı tamamlamış oluruz.